Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte değişik abur cuburları deniyoruz. Normalde benim kanalım bir oyun videosu, oyun çeken, mizah videoları çeken ve oyun videoları çeken bir kanal. Çünkü ben yemek videoları paylaşmayı pek sevmiyorum. Çünkü insanların canı çekiyor ve iş bana göre görgüsüzlüğe giriyor. Ama bir kereliğine paylaşmak istedim. Bugün sizlerle birlikte değişik abur cuburlar deneyeceğiz. Nasıl değişik derseniz de neler deneyeceğiz? Harry Potter jelibon. Evet. Haribo'nun Harry Potter çıkmış. Harry Potter jelibon. Evet. Harry Potter'ın jelibonu çıkmış. Bunu deneyeceğiz. Sünger Bob'un cipsi. Sünger Bob'un da cipsi çıkmış. Ve Sünger Bob'un yanında Ninja Kaplumbağaların cipsi. Ninja Kaplumbağaların da cipsi çıkmış. Bugün hem Harry Potter jelibon hem de Ninja Kaplumbağa ile Sünger Bob jelibonu deneyeceğiz. İlk olarak bu Ninja Kaplumbağa cipsinden başlamak istiyorum. Bu cips Ninja Kaplumbağa cipsi olarak geçiyor. Zaten paketinde de Ninja Kaplumbağalar var. Ve üstünde de pizzalar var. Acaba pizzalı mı bilmiyorum. Bakalım Ninja Kaplumbağaların cipsinin tadı nasılmış? Bu arada sonunda hepsinin tadını puanlayacağız, söyleyeyim. Aa, içlerinden böyle ayak izleri çıktı. Güzel, güzel, beğendim. Yani şöyle çok tuzlu ama tuzlu şeyleri seven, şöyle diyeyim, çok tuzlu şeyleri seven biriyseniz tavsiye ederim. Böyle el izleri. Bu el izi mi ayak izi mi bilmiyorum. Biraz daha tadayım. Evet arkadaşlar, bu Ninja Kaplumbağaların cipsine 10 üzerinden 7 veriyorum. Klasik cips gibi görünüyor ama güzel, beğendim. Buna 10 üzerinden 7 veriyorum. Ninja Kaplumbağalar cipsine 10 üzerinden 7 veriyorum. Bu arada hepsinin tadını puanlayacağız. O zaman görüşürüz.
Evet, gün bitti ama biz hala abur cubur deniyoruz. Günler değişti, gün bitti. Farklı bir güne geçtik ama biz hala videomuza devam ediyoruz. Bu video, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu video 2 veya 3 günde çekilecek. Şu an ikinci günde olduğumuz için <clears throat> hangi kaç gün çekileceğini bilmiyorum. Sesim de biraz kısık. Sesim de birazcık kısık. Kusura bakmayın. Yani 2 veya 3 gün çekilecek bu video. Ama siz tek seferde izleyeceksiniz. O yüzden de bu uğraşlarımız için kanala abone olup like atmayı unutmayın. En son şöyle bir Ninja Kaplumbağalar cipsi denemiştik ve çok güzeldi. Yani zaten şuraya da koyarım. Ninja Kaplumbağalar cipsini 10 üzerinden 7 vermiştik ve gerçekten bayağı beğenmiştik. Güzeldi. Sesim tekrardan kısık, özür dilerim. Baharatlıydı. Baharatlı ve tozlu. Yani güzel bir cipsti. Ayrıca şöyle bir tane de detay var. Cipsleri Ninja Kaplumbağanın ayak izi. Bir kere daha tadına bakalım. Dediğim gibi yoğun bir tuz ve baharat şey var, tadı var. Ama bu da yoğun tuz ve baharat da bu cipse yakışıyor. Şimdi bu cipsi tadıp puanladığımıza göre şimdi diğer abur cuburumuza geçelim. Diğer sıra dışı abur cuburumuz ise Haribo. Bildiğimiz Haribo değil. Harry Potter Haribo. Harry Potter'lı Haribo. Bu arada arkadaşlar ben Doktor Aydın'dan içerik çalmıyorum. Çünkü Doktor Aydın da bu Harry Potter'lı jelibonu denemiş ama ben ondan içerik çalmıyorum. Çünkü o <coughs> Ninja Kaplumbağalı ve Sünger Bob'lu cipsi denememiş. Kanalını kontrol ettim. Yok, o yüzden ondan içerik çalmadım. Dediğim gibi Harry Potter jelibon. İçinden Harry Potter'ın kendisi ve Harry Potter dizisinde olan şeyler çıkıyor. Tadında o kadar bir fark olduğunu düşünmüyorum. O halde bakalım tadına. İnşallah Harry Potter'ın kendisini bulurum. Zaten muhtemelen vardır %99 ihtimalle. Çok merak ediyorum. Şapka. Şapka çıktı.
Güzel. Yani çok fazla bir değişiklik yok ama güzel. Bunun ne olduğunu ben de çözemedim. Ay. <laughs> Lan. Pardon. Güzel dediğim gibi. Tadında pek bir farklılık yok ama görsellerini güzel yapmışlar. Posta. Pek gözükmüyor posta olduğu ama yani bunlar posta. Bunun ne olduğunu çözemedim neyse. Bu arada arkadaşlar videonun Ninja Kaplumbağalar cipsini denerken ben çok fazla yemek videoları çekmem çünkü bu görgüsüzlüğe girer demiştim. Ama bir kere çeksem bir şey olmaz bence. Ki zaten benim kanalımın asıl konusu dediğim gibi zaten demiştim. Abur cubur yeme videoları değil. Oyun videoları çekme ve mizah videoları çekme. Çünkü benim için korkusuzluğa giriyor bu. Zaten şunu da söyleyeyim. Canı çekenler için de söyleyeyim. Bu, bütün hem Sünger Bob ve Ninja Kaplumbağalar artı olarak da bu Haribo. Yani bu videoda denediğimiz bütün abur cuburları marketten almışızdır. Çoğu markette vardır. İsteyen gidip alabilir. Güzel. Harry Potter'ın kendisi yok mu ya? En diplerden alacağım. İnşallah Harry Potter'dır. Ben bakmıyorum, siz bakın. Bu ne? Ayak. Ay, bot. Bot, evet, bot çıktı. Aha. Şey çıktı. Hız işareti. Hız işareti. Ben yanlış söylüyor olabilirim ama ben bu diziyi izlemiyorum. O yüzden hız işareti diyorum. Güç işareti artık bu neyse. Bilmiyorum, ben Harry Potter izlemiyorum. Bir dakika, Harry Potter'ın kendisi nasıl görünüyor? <gasps> Harry Potter'ı çıkardık. Harry Potter'ın kendisini çıkardık. Şu an gözükmüyor. Harry Potter'ın şu an yüzü gözükmüyor ama Harry Potter'ı çıkardık. Şu an gözükmüyor ama tatlı minik saçları olan, gözlüğü olan, şurasında şey dövmesi olan, hız şeyi olan, atkılı minik bir Harry Potter bulduk.
Puanlamaya gelirsek. Zaten jelibona ayrı bir kat tat jelibona ayrı bir tat kak tat, jelibona ayrı bir tat katmalarını çok da beklemiyordum. Yani bildiğimiz jelibon. Ama görsel tasarımı iyi. 10 üzerinden 7. Bu da 10 üzerinden 7 olsun. Bu da 10 üzerinden 7 olsun. Hatta 10 üzerinden 8 ya. Fikrimi değiştirdim. 10 üzerinden 8, evet. Güzel. Beğendim. Evet arkadaşlar, yine ben gene başka bir güne geçtik. İlk olarak zaten tekrardan söyleyeyim. İlk olarak bu videoda Ninja Kaplumbağalar cipsini denemiştik. Ve ondan sonra ve Ninja Kaplumbağalar cipsinden sonra Harry Potter cipsini denemiştik. Ama Harry Potter cipsini denediğimiz gün Ninja Kaplumbağalar cipsini denediğimiz günle aynı değildi. Bir gün sonra denemiştik. Ve onların yanında Sünger Bob'lu cipsi de bir gün sonra deneyeceğiz. Yani gün geçti, başka bir güne geçtik. Ama biz hala üstümdeki kıyafet aynen duruyor ama başka bir güne geçtik. Ama biz hala abur cubur yemeye devam ediyoruz. En son Harry Potter'ın jelibonunu denemiştik. Görsel tasarımı güzeldi. Hatta bir kere daha tadalım. O sırada ayaküstü bir anda Harry Potter'ı buluyormuşum. Güzeldi görsel tasarımı. Ben Harry Potter dizisini izlemiyorum. O yüzden bazı şeyleri bilmiyorum. Tekrardan zaten geçen bunu denerken de söylemiştim. O yüzden tekrardan kusura bakmayın. Tadında bir değişiklik yok ama görsel tasarımı güzel olduğu için buna üzerinden 8 vermiştim. Ve Harry Potter jelibonundan önce de ilk olarak zaten dediğim gibi Ninja Kaplumbağalar cipsini denemiştik. Geçen önceki denediğimiz şeylerden de bir özet geçiyorum bu arada. Ve dediğim gibi ayak izleri vardı. Böyle. Bu cipse tuz ve baharat yakışıyor.
Ve şimdi ise son olarak bak, Sünger Bob'un cipsi çıkmış. Evet. Pedrick, Sünger Bob. Sünger Bob'un da cipsi çıkmış ve son olarak da Sünger Bob'un cipsini deniyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. İki şey söyleyeceğim aslında. Evet, iki şey söyleyeceğim. Bu video 3 gün çekildi. Yani bu video, siz bu videoyu tek bir sefer bir günde izliyorsunuz. Ama bu video 3 günde çekildi. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi şöyle görsel tasarım paket çok güzel. Bu arada tekrardan şeyi söylemeyi unuttum. Ninja Kaplumbağalar cipsinin markasıyla Sünger Bob cipsinin markası aynı. İnşallah tatları aynı değildir. Ama bunun üstünde peynirli yazıyor. Peynirli olabilir. Açıyorum. Yine ayak izleri. Peynirli. Peynirli ve güzel. Bu arada arkadaşlar bu videoda bu abur cuburları karşılaştırmıyoruz. Yarışma yapmıyoruz. Sadece tadlarına bakıyoruz. Çok güzel. Peynirli ve kızartma. <clears throat> İçinde peynir var. Ve peynir çok yakıştı bu cipse. Bununla bu aynı marka ama tatları aynı değil. Biri normal, bir baharatlı ve tuzlu. Bunun içinde bir de tost tadı var nedense. Böyle peynirli tost tadı var. Peynirli kızartma tadı var nedense. Bana öyle geldi. Ama güzel. Buna da 10 üzerinden 7 veriyorum. Evet, buna da 10 üzerinden 7 vereceğim. Bu arada arkadaşlar neden Harry Potter'a 10 üzerinden 8 verdin? Haksızlık yapıyorsun. Normalde ben jelibonlara 10 üzerinden 7 veriyorum ama görsel tasarımından dolayı 10 üzerinden 8 verdim. Bir puan daha verdim. Yani görsel tasarımından dolayı. Normalde zaten dediğim gibi tekrardan şuraya koydum zaten. Görüyorsunuz. Sünger Bob cipsine verdiğim puanı. Biz bu abur cuburları yarıştırmıyoruz. Sadece tatlarına bakıyoruz. <clears throat> Bu cips de güzel, beğendim. Bu Sünger Bob cipsi de güzel.
Evet arkadaşlar, değişik abur cuburları denedik. Bugün sizlerle beraber değişik abur cuburlar olarak Ninja Kaplumbağalar cipsini denedik. Sünger Bob cipsini denedik. Ve artı olarak da Harry Potter'ın artı olarak da Harry Potter'ın jelibonunu denedik. Bu sıra dışı abur cuburları denedik. Çok güzel bir video oldu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber abur cuburları denedik. Böyle Harry Potter, Sünger Bob ve Ninja Kaplumbağalı abur cuburları denedik. Ve hepsinin puanını da şuraya koyuyorum. Hepsinin puanları da bu. Aslında bakarsanız Harry Potter'lı jelibon kazandı ama burada bir yarışma yapmıyoruz. Sadece tadına bakıyoruz. Burada bir puanlama yarışması yapmıyoruz. Çok güzeldi. Çok güzel bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Canı çekenler için de çoğu markette satılıyor. Bu ürünlerin hepsini marketten aldık. Bu video reklam değildir. Neyse, lafın kısası olsun. Bugün sizlerle beraber değişik Harry Potter jelibon, Sünger Bob jelibon ve Ninja Kaplumbağa jelibon, Ninja Kaplumbağa cipsini denedik. Onlara da jelibon diyorum. Neyse. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. O halde görüşürüz. Bay bay canlarım.